Uygarlık daha çok orta kuşakta. Yani meydan okumanın e, karşı cevap verilebilir ölçekte olduğu ortamlarda yeşeriyor. Dolayısıyla akademide de muarızlık bu modele uygun olmalı. Bununla ilgili de İslam tarihinde anlatılan güzel bir örnek vardır. Burhan-ı Kat'a diye bir tabir var. Burhan-ı Kat'a. Ee, Burhan hocamı göremedim. Olsaydı ona atıfta yaparak sözüme başlayacaktım. Burhan-ı Kat'a kesici delil, tartışmayı bitiren. Burhan, delil, kanıt. Kat'a da kes, kesmek. Ama her iki anlamda da. Hem bir şeyi sona erdirmek hem de fiilen kesmek. Burhan-ı Kat'a. Nitekim e, <clears throat> Mutezile ile muarızlar arasında yapılan tartışmalarda e, Mutezile bu tabirin kökeninde adam cevap veremez hale gelince medrese talebesi senin buna cevabın ne, delilin ne, burhanın ne diye sorulduğunda belinden bıçağını çıkartıyor. Burhanı kat'a diyor. Yani kesici delilim burada, elimde bıçağında. Ee, şimdi kulakları çınlasın. Ee, Ahmet Turan Alkan da Sivas'ta üniversitede görevliyken bana bir kalem tıraş yaptırmıştı. Üzerine de eski harflerle Burhanı Kat'a yazmıştı. Dolayısıyla cevap veremez hale geldiği zaman belinden bıçak çekmeyecek muarızlara ihtiyacı var akademisyenlerin. Başka neye ihtiyaçları var? Müziğe ihtiyaçları var. Şimdi bu çok fantezi, böyle şıklık olsun diye söylenmiş bir cümleye benzeyebilir. Ama bir küçük örnekle bunun öyle olmadığını göstermek istiyorum. Türk üniversitelerinin yüz akı, yüz aklarından e, Mehmet Genç hocamız, iktisatçı hocalarımız kendisini tanırlar. Türk üniversitelerinde Ömer Lütfi Barkan'ın asistanlığıyla başlamıştır. Ee, ve Ömer Lütfi Barkan'ın vefatı üzerine artık kendisine üniversitede doktora yaptıracak bir hoca kalmadığı kanaatiyle e, herhangi bir doktora, doçent, profesör unvanı almadan üniversiteden emekli olmuştur. Ama Cambridge Üniversitesi Osmanlı İktisat Tarihi üzerine kitap yazmaya niyet ettiği zaman ilk müracaat ettiği hoca Mehmet Genç hocamızdır. Mehmet Genç hocamızın Ekonomi ve Devlet ad başlığıyla yakınlarda, yakınlarda dedim, üç dört sene önce nihayet yirmi yıl bekledikten sonra nihayet çıkan kitabının ön sözünde hoca diyor ki Osmanlı malikane sisteminin çözülüşünü anlatırken veya diğer teorik konularda uğraşırken Çözüm, çözüm bulmakta zorlandığımda Wagner'in operaları bana yardımcı oldu. Wagner'in operalarını dinleyerek bazı sorunların çıkışını bulduğumu zannediyorum diyor. Şimdi bunu herhangi birisi söylese hakikaten e, biraz e, ihtiyatla en azından karşılayacağımız bir söz olurdu. Ama Mehmet Genç'in Ekonomi ve Devlet kitabı yazarının söylemesi bence önemli. Dolayısıyla herkesin bir Wagner'i, bir Mehmet Özbey'i, bir Abdurrahman Kızılay'ı olmalı. Meşrebine göre, mizacına göre, alanına göre. Sonra filmleri olmalı. Seyred, döne döne seyredeceği filmleri olmalı. Mesela matematikçilerin Pi filmi olmalı. Felsefecilerin Jumanji filmleri olmalı. Ve Anadolu Üniversitesi'nin mensupları dünya çapındaki bu büyük başarılı Jumanji'nin senaryosunun şimdi bizim üniversitemizde görev yapan bir arkadaşımızın Albion'un Rüyası isimli romanından yürütülmüş olabileceğini de bilmeleri gerekir. Ben o arkadaşımızın adını da vermeyerek sizi küçük bir araştırmaya sevk edeceğimi ümit ediyorum. Bir üniversite hocasının veya mensubunun kelimeleri olmalı. Buraya gelmeden önce tesadüfen bir yazıda gördüm. Peyami Safa'nın dili üzerine bir makalede, rahmetli Ergun Gözde'nin bir makalesiymiş. Ben çıktığı zaman görmemiştim. Peyami Safa'nın kaç kelimesi var diye merak etmiş. O dönemde Erzurum Üniversitesi'nde bir hocanın yaptığı, ki bilgisayarın olmadığı, yani word count numaralarının yapılamadığı bir dönemde yapılmış hakikaten emek mahsulü bir çalışma neticesinde bulmuş ki hoca, Peyami Safa'nın altı bin yüz kırk üç kelimesi var. Yani iki, toplam vokabüleri ki Peyami Safa biliyorsunuz Türkçeyi en iyi kullanan, Türkçe konusunda takıntıları olmayan, etnik menşe sorun, sorgulamadan Türkçenin dağarcığına girmiş her şeyi hakkını vererek kullanan bir, bir yazarımız. Ve Sayın Valimiz şaşırmakta haklı. Evet, maalesef altı bin yüz kırk üç kelimesi varmış.
Tabii bu Türkçenin yetersizliği meselesi değil. Yani Türkçenin yapısal yetersizliği meselesi değil. Hiçbir dilin yapısal olarak genişleyemez nitelikte ol, olmadığını söylüyorlar. Yani dil bilimciler diyorlar ki dilin zenginliği yapısal özelliklerinden değil, işlenmesinden kaynaklanır. Dünyanın en yoksul dili bile işlenirse pekala genişleyebilir. Kendi kuralları doğrultusunda, kendi kurallarına uygun olarak genişleyebilir, zenginleşebilir. Bir başka şey söylüyorlar dil bilimciler. İnsanoğlu doğarken beyin yapısı, beyindeki e, bağlantılar, dünyadaki mevcut bütün dilleri öğrenebilecek bir donanıma sahip. Ama insanlar içine doğdukları kültürün dilini konuşmaya, öğrenmeye başlayınca başka diller için gerekli olabilecek olan bağlantılar, diyelim bir Türk çocuğu sadece Türkçe öğrendiği zaman, Türkçe öğrenmeye başladığında Rusça öğrenmesi için beyinde var olan, Rusça öğrenmeye kalktığı zaman işine yarayabilecek olan bağlantılar, eğer Rusça öğrenmezse bir süre sonra kullanılmamaktan ötürü e, atıl hale geliyor. Dolayısıyla diyor bu araştırmayı yapanlar, bir çocuk ne kadar fazla dil öğrenirse veya kendi dilinin içindeki nüansları ne kadar iyi öğrenirse bu bağlantılar o kadar canlı olur, o kadar gelişir. Ve bu bağlantılar sadece dilsel yetiler için kullanılmaz. Daha sonra fizik problemi çözerken de aslında o Rusça öğrenirken canlandırdığınız bağlantılar sizin işinize yarar. Buradan hemen hepimizin çıkarabileceği bir şey var. Yani hep pek şaşırırız. Nasıl oluyor da bilimde, sanatta Yahudi asıllı e, bilim adamları, sanatçılar bu kadar öne çıkıyorlar? Bir nedeni de bu olabilir. Yani çünkü e, Yahudi ulusu biliyorsunuz Musevi asıllı e, bilim adamları çok farklı ülkelerde, diasporalarda birden fazla dili ister istemez. Annenin dili Polonya'da doğduğu için Lehçe, babanın dili Almanya'da doğduğu için Almanca, çocuğun dili Prag'da yaşadıkları için Çekçe. Dolayısıyla kendi günlük hayatı içerisinde zaten birden fazla dille meşgul olma zarureti onu daha sonra başka alanlarda da kullanabileceği bir takım donanım zenginliklerine kavuşturuyor. Nitekim Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun da Üç Dil diye bir şiiri vardır. Şimdi yanımda yok ama e, sonu şöyle bitiyor, yanlış yani hatırladığım kadarıyla.
Üç dil öğrenmenin zaruretini anlatıyor o şiirde uzun uzun. Hem de öyle e, turist dili olarak değil. E, keçiyi yardan uçuran bir tutam ottur diyecek kadar bir başka dilde. E, sen benim canımın içisin diyecek kadar bir başka dilde. E, bir dili bilmenin oğluna yazdığı mektup gibi e, gereğinden üç dil derken onu kastediyor. Ve sonu şöyle bitiyor. Çünkü sen ne tarih, ne coğrafya, ne şu ne busun. Sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun. Onun için üç dil bilmen lazım diyor. Ama o üç dil için önce Türkçenin gerçekten bilinmesi gerekiyor ve Türkçe ciddi manada tehdit altında. Ve göğüslemekte üzerimize düştüğü, düşeni yapmak, yapmakta olduğumuz kanaatinde değilim. Bunu da bir küçük öz eleştiri olarak altına da bu doçentlik ve profesörlük sınavlarındaki yabancı dil zorunluluğunu ve yabancı dilde yayın yapma zorunluluğunun çok da bize yakışmayan bir komplekse işaret ettiğini söylemek istiyorum. Ayrıca pratikte de şunu biliyorum, hepimiz biliyoruz. Bu e, akademik terfiler için aranan e, yabancı dilde veya şurada burada yayın yapma zarureti tıpkı bir zamanların ticaret dünyasındaki hayali ihracat gibi bir takım hayali ihracatlara yol açıyor. Bitiriyorum hocam. Akademisyenlerin kitapları olmalı. Ders kitapları değil. Gerçekten döne döne okuyacakları kitapları olmalı. Şimdi buraya birkaç tane kitap not ettim. Kitap adı. Çünkü evvelki hafta Odunpazarı Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi'nin açılış töreninde yaptığım konuşmanın sonunda genç öğrenci arkadaşlara e, Oğuz Atay'ın bir bilim adamının romanını, özellikle mühendislik eğitimi görecek arkadaşların bir bilim adamının romanını okumalarını önermiştim. E, ve sonra gördüm ki, sevinçle gördüm ki e, ertesi gün kitapçılardan kitap sorulmaya başlanmış. E, hatta e, almış arkadaşlar. Şimdi ben de e, bu konuşmadan geriye belki bunlar da kalır diye birkaç kitaptan söz etmek istiyorum. Benim sevdiğim, bana katkısı olan ve e, özellikle genç e, akademisyen arkadaşlarımıza çok ciddi katkısı olacağına inandığım birkaç kitaptan söz etmek istiyorum. Bir tanesi tabii Eflatun'un meşhur Sempozyum. Bir akademisyen için cazip bir başlık. Azra Erhat onu şölen başlığıyla çevirdi. O da çok güzel. Ee, orada e, o, niye o kitap? Çünkü Orada adam adam gölgesinde yetişir sözünün e, somutlaştığını görüyorsunuz. Sokrates'in ve Alkibiades'in diyaloglarında e, hoca-öğrenci ilişkisinin ne olduğu, ne olması gerektiği konusunda çok güzel. Dolayısıyla şölen. Bir başka kitap, bunu hemen dengeleyecek bir kitap. Ian Dallas. Dallas akılda kalır. Gariplerin kitabı. The Book of Strangers. Bu da İsmet Özel'in çevirisiyle çok güzel çevirdi. Ve başlığından da belli. Strangers'ı e, garipler diye çevirmek her baba yiğidin harcı değil. Dolayısıyla çevirinin içi de öyle. E, o da e, zannediyorum British Museum'da, İngiliz kütüphanesinde, kütüphanede görev yapan bir e, uzmanın e, daha sonra e, çıktığı hakikat arayışının hikayesidir. Ve kitabın girişinde özellikle bu yolculuğa niye çıktığını çok güzel anlatır. Gariplerin kitabı. Sonraki kitaplar garip bir biçimde hemen hepsi bin dokuz yüz yirmili yıllarda yayınlanmış kitap. O günlerde ne olmuş bilmiyorum. Ama bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz otuz arasında enteresan bir yoğunlaşma var. Bugün klasik olmuş pek çok kitap o dönemde. Şimdi söyleyeceklerim de öyle. Bir tanesi, hadi bu anlaşılabilir, Stefan Zweig'ın Bürün Dünyası. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkılmış. Birinci Dünya Savaşı neleri yıktı, neleri götürdü, nasıl bir dünya geliyor. Stefan Zweig bunu çok güzel anlatır. O dönemin Viyana'sını ve dolayısıyla Alman kültürünün mayalanışını e, çok güzel anlatır. Bir başkası Huizinga'nın Homo Ludens'i. Şimdi bazı arkadaşlarımız hissediyorlar, niye bu kitaplar, yani binlerce kitap içinden niye bunlar söylüyor? Konuşmamın başında rahmetle andığımız sevgili Ünsal Oskay hocamıza selam olsun diye biraz da bu kitaplardan söz ediyorum. Çünkü bu konuşma bana önerildiği zaman içimden açıkçası şu geçti. Keşke hoca sağ olsaydı, bu dersi o verseydi, ben de orada dinleseydim diye. Onun için hocanın da hoşuna gidecek kitaplar olsun diye bunları biraz da söylüyorum. Julien Benda'nın Aydınların İhaneti. Bu da zannediyorum Türkçe'ye çevrildi. Bir başkası, bu benim çevirim. Guénon'un, René Guénon'un Modern Dünyanın Bunalımı.
Bir başkası da Rilke'nin, hiç reklama girmez, Malte Laurids Brigge'nin notları. Bu bizim ve bizden önceki kuşağın başucu kitabıydı. Behçet Necatigil çevirisi. Konuşmamın sonunda buradan kısa bir bölüm okuyarak bu reklamımı pekiştireceğim. Peki Türklerden yok mu? Tabii Türklerden çok var. Ama ben özellikle iki yazarımızdan söz etmek istiyorum. Çünkü onların gereği gibi ilgi görmediği kanaatindeyim. Bir tanesi Ahmet Hamdi Tanpınar. Tanpınar'ın Huzur romanı bizim arada kalmışlığımızı, mesela orada çok güzel bir sahne vardır. Debussy'den yeni plaklar geldi der sevgilisi. Acemaşiran aile dinlemektedirler o sırada. Huzur ve bir de olağanüstü bir mizah şaheseri olan, gerçekten dünya edebiyatının sayılı mizah şaheserlerinden olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Diğer yazarım da Sabahattin Ali, Ali daha doğrusu Sabahattin Ali. Onun da